Mallıkta sınır tanımayanlar yine bizi buluyorlar. Abi kendini böyle molada zanneden bizim önümüze düşüyor ya. Ya da bizim önümüze düşen kendini molada zannediyor ya. La arkadaş bugün bütün TV'ler burada ya. Basın açıklaması falan mı var la? Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir Kirkenes videosuna, Kirkenes Truckers MP videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu an yanımda görüyorsunuz aslında Hüsamettin Acıman var ve yayındaymış. Tesadüf karşılaştık. Herhangi bir ses bağlantımız yok ama onun yayınına şöyle bir selam verelim. Kardeşime, ona iyi yayınlar diledik. Beraber başlayalım dedik. 1.43 Promods Truckers MP server'ı açıldı arkadaşlar. Evet, Hüsamettin'in selamı var. Şu an o geçiyor. Ben şöyle bir yolunu açayım. 61 tonla aşağı gidecek. Buralar Hüsamettin'in mekanı. Normalde evin önündeydik ama şöyle birazcık ona yol verelim. Şöyle bir kenara çekeyim. Arkadan geçenler geçemiyor çünkü. Sonra bize sövmesinler. Evin önündeydik arkadaşlar. Şöyle çevirdiğim zaman şu tarafta şöyle bir arkada benim eski evim vardı. O Kirkenes'in girişindeki evden vazgeçtim. Sattım geri oraya, anasını satayım. Çok kalabalık oluyor. İpini kaybeden, yolunu şaşıran bizim evin önüne düşüyor abi. Sanki şey anası millet bahçesi böyle. Herkes geliyor ya. Olmaz öyle dedik. Biz kendi evimize geri geldik. Kiracıyı kovaladım. Dedim Almanya'dan oğlum geliyor, çık dedim. Çıktı dangalak. Ben geldim geri. Neyse. Şakası <laughs> esprisi bir tarafı arkadaşlar. 1.43 Truckers MP Promods Server geldi. Normalde burada ben Promods çıkar çıkmaz bu şeyi falan ayarlamıştım. Evin önüne arabayı park etmiştim. Size tanıtım videosu yapacaktım. Ama yapmayacağım. Hatta şöyle çekileyim, bakın görüyor musunuz? Hüsamettin'in yazısı beklerimi gördünüz ya orada benim yanımda, neyse. Ama tanıtım videosu yapmayacağım. Normal klasik biz Kirkenes madene gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir marşımıza basalım. El frenimizi bırakalım abi. Ya Allah bismillah. Ulan diyorum ben de bu ses niye açık? Kulaklığın sesi sonuna gelmiş. Araba sanki kulağımın dibinde çalışıyor anasını satayım. V8'in homurtusu var ya. Derbeder hayatı tiryaki diyor bize la. Ananı avradını. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Devam. Arabanın bakımını yaptırırken şanzımanı yanlışlıkla değiştirmişiz lan. Tüh. Retarder yok şanzımanda. Retardersiz sıkıntı olacak bana ya. Size bir retarder sesi dinletmek isterdim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 65 kilometre yolumuz var. Hep beraber gideceğiz. Kirkenes madene inek yapı, boş palet götürecek oraya. Sonra bunun bir de çıkışını çekeriz aynı arabayla. R650 V8 altımızdaki. Bu ara niye bilmiyorum. Böyle bir Scania'ya bir daldım ya. Vallahi Scania'ya bir daldım ya. Niye? Son yayınlarda da bir arkadaş sadece Trabzon TV'ymiş bu arada. Bizden Scania istemişti. Tamam bir yayında oynadın anasını satayım. İki yayında oynadın. Bir iki videoda oynadın arkadaş yeter yani. Değil mi? Yok. Daldık. Bir de bu Scania'nın dışındaki şu skin var ya, ben bunu seviyorum abi. Yani abartı da değil ama Scania'nın kendi şeyi böyle. Güzel yani, seviyorum ben bunu. Lan ise geç oğlum.
Aba dur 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 dur. Ben de diyorum bunlar niye çalışmıyor? Tamam tamam, şimdi çözdüm mevzuyu. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Tamam, fişleri takmamıştık lan. Tamam, her şey bir kendine gelsin. Bir saniye kardeşim. Şu an bütün her şey karıştı. Yanlış mı taktık lan? Evet, yanlış takmışız. Çıldırıyor şu an, çıldırıyor. Çıldır çıldır çıldırmayan ipne yani. Bir 1000 kişi kadar falan var. Ben diyordum millet ısrarla burayı bekliyor ama hani kalabalık olur diye bekliyordum. Gene çok kalabalık değil. Ama beklediğim bir şey var. Muhtemelen burası yakında bayağı bir kalaba olacak. Ne oluyor kardeş? Sen niye girmedin? Giremedin mi sen? Dangalak, o arabayla öyle girersen olacağı o. Bir saniye arkadaşlar ya, biz şunları yanlış mı taktık? Yok abi, hakikaten bizim retarderi etkin yani şanzımanı değiştirmişiz ya, şaka bir tarafa da. Retarderimiz yok. Vallahi yok yani. Oyun. Kendine gel bak, kafan gözün kırarım senin böyle gereksiz FPS kayıplarına gerek yok yani. Dodge Power Trucker Crew Alman bir şeyler yapıyor. Power Trucker yani güç kamyoncuları falan diye. Karambar Kamyoncular Derneği'nin Alman şubesini kurmuşlar ellam ki. Vallahi çok böyle heyecanlıyım ya. Niye bilmiyorum. Sanki ilk defa Kirkenes'e gidiyormuşum gibi. Birazcık ara verdik ya. Herhalde ondan. Osman dayı selamun aleyküm. Kaç zamandır konuşamıyorduk. Nasılsın la? Oo, bizim afriyatçı arkadaşlar. Burada 444 bu kaçıncı gelişin? <laughs> Adam artık nasıl bir aşkla, nasıl bir şevkinle DLC'lerini tamamladıysa maalesef arabada retarderi iptal etmiştik. Şanzımanda bir iki şeye bakıyordum. Muhtemelen diferansiyel oranlarını seçeyim derken yanlışlığıyla retardersiz şanzımanı seçmişiz. Yapacak bir şey yok abi. O değil, ince ince genzim yanıyor, sanki hasta oluyorum. Umarım olmam. Umarım olmam yani. Kardeş bura niye bu kadar kalabalık? Niye gitmiyor bu trafik la? Bismillah oğlum, buraların tıkanmaması lazım ya. Maximilian. Maximilian da şey ha. Bizim buranın müdavimlerinden yani. Kirkenes'in müdavimlerinden biri. Abi şu yan tarafımızdan geçen şey var ya. Şu skin. Bunun benzeri daha doğrusu. Yani bu DLC ile gelen Stripe, yanlış hatırlamıyorsam Stripe bilmem ne diye geçiyordu DLC. O DLC ile gelen skinlerden bir tanesi XF105'e DAF 105 XF'e ya da XF105'e işte neyse XF105 galiba. Acayip yakışıyor ya. Vallahi acayip yakışıyor yani. İnanamazsınız. Ben hiç tesadüfen Selam kardeşime de buradan selamlar sevgiler. Onda görmüştüm. Geçen gün yayında opa o öyle bir şey yapmıştı.
O şekilde kaplamalı bir 105 XF ile geldi. DAF. Abi çok güzeldi. Acayip yakışmıştı ya. İlk fırsatta ben de yapacağım onu ya. Normalde öyle farklı boyalarda tırları çok kullanmıyorum biliyorsunuz. Bazen böyle nadiren değişiklik olsun diye falan yapıyorum ama o yakışmış abi. Harbiden o kullanılır yani. Bakalım bizi neler bekliyor. Biliyorsunuz dünkü videoda yoldan giden amcamın bir tanesi böyle bir anda giderken hop diye böyle arkadan dorse şöyle bir koydu çekti bize. Dünyayı <laughs> tersten gördük. Bakalım bugün de böyle enteresan paranormal olaylarla karşılaşacak mıyız? Bilemiyorum yani. Kardeş, bir kalabalık söz konusu ileride görüyorsunuz. Evet, şeyde şu an navigasyon ekranını siz de görüyorsunuz. O maviliklerin hepsi oyuncu arkadaşlar. Kırmızı yolun üstündeki maviliklerin alayı oyuncu. Ama taburdan belli. Kapalı la. Çok bilmiyormuş. Aa, Hüsamettin değil mi o? Evet. Hüsamettin yürü Hüsamettin. Akyol Twitch TV'de yayındayız. Arkadaş bu Twitch'te ne kadar çok yayıncı oldu la. Ulan bizi duyan geldi Twitch'e. Bizi duyan geldi Twitch'e la. Gerek yok arkadaşlar ya. Gerek yok yani. İlle... Geçen gün bir yayın açtım YouTube'da. Cumartesi günüydü. Hani dedim ki lan cumartesi bir de elimden geldiğince erken açmaya çalıştım. Cumartesi dedim hareketli geçer. Lan ben bahtımı abi Türkiye'nin en büyük kanal sahibi olan vatandaş. O. PUBG oyuncularından bir tanesi. Böyle bunun, o da gene böyle 3-5 milyonluk bir kanal. O. Daha kimler açtı bilmiyorum. Lan hepsinin o gün YouTube'da canlı yayın açacağı tuttu anasını satayım. La 7-8 kişi geçemedik ya. Valla. Bak pazartesi yayını çok güzeldi. Bu akşam da yayın var ha. Bu akşam da yayın var. Saat 10 gibi. Hem YouTube'dayız hem Twitch'teyiz. Twitch adresini de gördünüz. Burada da bir abone değilsen kardeşim bir abone ol butonuna bir dokun ya. Valla bir dokun. Şerefsiz mi ücretsiz ya. Birileri size diyor ki bu paralı. Yalan. Vallahi de yalan billahi de yalan ya. Paralı falan değil. Abone ol diyorsun. Bak şimdi ekranda da çıktı. Abone olundu diyor. Gördün mü? Yanında bir de zil var ya. Ona da basıyorum böyle etrafı böyle cızgılı oluyor. Tümü diye işaretliyorsun. Tamam biz yayına geçtiğimizde ya da yeni video attığımızda böyle rehber video olur, böyle gameplay olur abi. Canlı yayın olur. Anlıyor musun? Hepsinden bildirim alın. Yalnız eğer telefondan falan takip ediyorsan telefondan YouTube'un bildirim ayarlarını aç. Hani kimisi böyle bildirimler açıyor ama telefonda YouTube'un bildirimlerini kapatıyor. Gene bildirim almıyor yani. Böyle değişik durumlar söz konusu. Evet. Hani dedim hatırlatayım. Biliyor musun? Bu arada akşam saat 8'e geliyor. Bura böyle öğlen saatleri gibi görünüyor. Biraz önce ilk oyuna başladığımda farlarımı yakmadım. Oyun dedi ki kardeş farını yak yoksa kitingen dedi yani. Biraz beklediydim böyle, içimde biri doğdu. Daha doğrusu ben adamın içinde doğdum yani. O da bizim evin önüne park etmiş. Sonra adamı kitingen yaptılar. Herifi kicklediler de.
Biz boşa düştük. O arada Hüsamettin'in yazdığını gördüm. Kardeşim neredesin dedim. Abi yayındayım şu an buradayım falan. Bir baktım yanımda. Yoksa onunla beraber sürelim diyecektim. O da yayındaymış şu an. Dedik artık yayına selamlar sevgiler. O da sizlere selamlarını iletti. Hüsamettin Acıman. YouTube'a artık video atıyor mu bilmiyorum ama kanalını bir ziyaret edin derim. Benden söylemesi güzel yayınları var. Twitch TV'de Hüsamettin Acıman. Twitch TV, evet Twitch TV yani. Twitch adresi de Hüsamettin Acıman. Aha geliyor bak, akıyor. Bak bak bak. Bak şu beyazlı var ya bak. Bu kardeşim de yayında ha. Onun önündeki Ghost TV. La arkadaş bugün bütün TV'ler burada ya. Basın açıklaması falan mı var la? Lars. Kardeş gideceksin mi yoksa davetiye falan mı bekliyorsun? Hı? Ne oldu lan, biri bizi iteledi. Kim elledi lan? Kim elledi beni? Ha. Adamı itelerken itelerken uyandırdık. Herhalde uykuya daldı arkadaş. Mola verdiğini falan zannetti. Hani bu şey doluyor ya. Tako doluyor ya. Galiba arkadaş takoyu doldurdum zannetti. Yolun ortasında uyuklamaya başladıydı. Hop. Tereyağlı ballı ekmek. V8'in şu ses aralarındaki turbo, inceden bir turbo sesi var böyle oyunda. Kaçırma geri o arabayı. Kaçırma geri ayağını. Depreşten içeri çek. Hafriyat dorseyi almış. Kardeş ne oluyor burada? Bura niye yürümüyor? Kurbanınız olayım la. Aha Maximilian bak oradan dönemeyen dangalak. Oğlum beceremiyorsam meğer. Bu arada arkadaşlar Kirkenes'le alakalı bir şey var, bilginiz olsun. 2 ya da üçlü dorseyle girdiğiniz zaman Kirkenes'e giremiyorsunuz. Lan o araba dümdüz gitti mi çıkar lan, sola kırma sola kırma Allahsız. Aha biri de oraya kaldı değil mi? Baba baba baba. Bak baba. Alexander sallandır yani hepsi. Lars'ı görüyor musun bak bak. Nasıl uyanık. Görüyor musun bizim önümüzdeki? Dingil biraz önce gitmiyordun. Ne oldu? Ya kitleme Lars, ne ibnelik yapıyorsun ya. Biraz önce yolda yürümüyordun Deyus. Vallahi itelerim arkandan ha. Ulan helal olsun. Bak bir tane bilinçli bir oyuncu. Bir oradan dön falan yazıyor. O da yaz dedi ki dönemem ileriden söverler dedi. Lan sana helal olsun ha. Demek ki onun dönmesi ileridekiler için yol kapamak demek. Böyle bilinçli oyunculara ihtiyacımız var. La Lars. Lars mısın nesin kardeşim bak. Vallahi böyle dayarım ha. Vallahi dayarım arkadan. Köprüde de iki kamerasına geçilmiyor. La sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun ya? Bunlar niye gidemiyor bu arada? Allah senin belanı vermesin değil mi? Boş dorselen çıkamıyor. Allah senin belanı vermesin Maximilian. Bakın şu gerizekalı. Ulan hep böyle bir mal bizi buluyor arkadaş ya. Vallahi hep bizi buluyor. Bir bizi buluyor yani. La yürüsene kardeş. Allah Allah. La şunu iteleyin ya, iteleyin haydi. Elden ele elden ele haydi bakayım haydi. Ha mal uyandı ya.
Abi kendini böyle molada zanneden bizim önümüze düşüyor ya. Ya da bizim önümüze düşen kendini molada zannediyor ya. La böyle bir şey yok ya. Dinamik Transport, Polish TV. Ulan bu da TV ya. Abi ne kadar çok televizyon var ya. Vallahi herhalde galiba sanırsam burada Kirkenes Belediye Başkanı basın açıklaması yapmış. Bu ne oğlum lan? Lan 900 tane adam var. 450'si yayıncı anasını satayım ya. En az ha o da. Abi kimse kalmaz ya. Ötekiler de raid yazmış hep şeylerine. Bak geliyor geliyor. Aha gelmedi lan. Winter Mode eyvallah kardeş. Al kankiş. Gelmedi vallahi. Hadi canım ciğerim haydi. Lan orada sollama yapma dingil. Bak vallahi ben de sağına geçerim. Çıkamam bak. Kaçamam kurtulamam ondan sonra elimden. Anladın mı? Yaparım yani bunu. Seri vites değiştirmek gerekiyor. Yoksa araba bayılıp kalıyor kardeşim. Ama önümüzdeki sığırlar sağ olsun. Onlar zaten arabayı baymaya yetiyorlar ya. Ama iyi yani. Kirkenes Kirkenes abi. Bak yaklaşık 16-17 dakika oldu buraya gelene kadar yani. Burası biraz dik. Burada durmayın bak. Burayı sevmiyorum. Burada durdu mu tır çıkamıyor. La yürü yürü. Patinaja düşüyoruz burada çünkü. Ulan en boktan yerde biz kaldık ya. Vay ben şansımı ya. Vay ben öleydim. Ben öleydim. Görmeyeydim. Hoşle. İşte özlediğimiz Kirkenes bu. Yavaş yavaş eski tadına gelecek. Kirkenes'le alakalı bir ufak bir ön bilgi aldım. Muhtemelen bu hafta içi. Ondan sonra kuvvetle muhtemel burası bir tık daha yoğunlaşmaya başlar diye düşünüyorum ben. Bende kalsın. Ama bir gün herkes tekrar Kirkenes'e dönecek abi. Böyle geniş alıyoruz. Neden? Aha. Allah senin belayı vermeye mi? Lars mısın? Hars mısın? Ne karın ağrısıysan sen. Bugün bizi felç ettin la. Vallahi bugün bizi felç ettin ya. La yürü. Yürüdü adam evet. Adam haklı beyler. Dağılın diyor ya. Ama bir şey fark ediyorum. Bu 12'leri şanzımanlarda sizde de var mı o bilmiyorum. Yoksa oyun bana özel mi yapıyor ya da ben psikolojikmen öyle mi hissediyorum bilemiyorum ama. Mesela 12'leri kullanırken tek viteslerde 1, 3, 5 özellikle bu üçünde çok daha iyi kavruyor araba. 2, 4, 6 hani çok fazla bir şey yok aralarında. Ama bunlar kadar kuvvetli şey yapamıyor. Çekemiyor yani. Bak biraz önce mesela 6 yaptım özellikle. Gene sıkıntı yaşadı abi. Ondan sonra da zaten bir kere sıkıntı yaşadı mı daha sittin sene toplamıyor yani. Neredeyse 2'ye 1'e kadar düşüyor geri araba. Ananı. Oğlum ne oldu lan? Sen niye öyle çaprazladın lan? Kardeş bak. Sen klavyeyle falan mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum. Kalkmıyor ondan sonra. Bizim arabamız manuel. Otomatik şanzıman değil. Evet bu arkadaş galiba gene kendini molaya aldı.
Yo, takılmış. Allah kurtarsın kardeş.
Allah kurtarsın.
Lan yavşak, gidemiyorsan niye soldan gidiyorsun? Ya bir de böyleleri var ha. Millet kendini geçti mi zoruna gidiyor adamın anasını satayım. Gidemiyorsan yol ver millete ya. Allah Allah. Dingil. Sen benim önümden çekil ya. Sen ileride kesin kalırsın abi ya. Sen kesin o çaprazlama dönüşlerde kalırsın ya. Kaç kere daha görmüştüm ben bu niki burada ama. Allah Allah. Lan kesin bir tane mal çıkıyor arkadaş. Bizi böyle uyuz edecek. Vallahi billahi ya. Şurada kalma bak, şurada kalma. Sende o potansiyel çok yüksek. Mahsus çarptım bu sefer. Ah iyi. Hayret lan. Vallahi bizi utandırdı ha. O değil, biz kalıyormuşuz burada, adama burada kalırsın filan dedik ya.
Yok amına.
Peşinden biz kalıyormuşuz. Ne gülerim la kendime. Biraz önce hakikaten bilinçli çarptım yalnız. Ha. Oo, adamın dorse skin'i çok güzelmiş lan. Best community ever ha. Hadi oğlum, hadi bebeğim, hadi. Şurayı geniş alalım. Şurada bir yerde bir bug var arkadaşlar. Görünmüyor ama taş var. Yani araba bam diye vuruyor. Sıkıntı oluyor. Kardeş şöyle yapak mı? Böyle bir bakayım aşağıdan gelen giden var mı lan? Dönersin oğlum, o kadar dar dönmene gerek yok. Dönersin. Anladın? Dönersin, korkma. Arkandaki low bed dorse. Lastikleri manevra yapar. Yani manevra yapıyor muydu 12? Gerçi görmedim ama. O değil, bizim şu Lars denen lavukla öteki Maximilian denen itne kaçtı ya la. Gidiyorum gidiyorum, yakalarım ben sizi. Bak şurada bir de seyir noktası koymuşlar. Öyle durak. Hadi bebişim, hadi yavrum, oradan araba ha onun içine girer. Ne yaptın lan sen? Lan geri zekalı, ne yaptın sen? İçine girer dediyse komple de gir yat demedik orada yani. Arabanın birazını soktun mu araba döner oradan. 2x4 arabayı almış baba bak. Allah senin belanı vermesin. Arkada 4-5 tane teker. Önde 4-5 tane teker. Ne kadar çok seviyorsun oğlum bu kadar lastiği la. Komple lastikçiye çalışıyor la adam. Hızlı kalkalım dedik. Stop ettirdik arabayı. Böyle hafif içeri giriyorsunuz. Böyle sağdan. Kardeş hafif çekilsen babam mı yaptırdı yolu? Ha? Baban mı yaptırdı o yolu? Senin yüzünden dar döndük ya. Dur bir dur dur. Mallıkta sınır tanımayanlar yine bizi buluyorlar. Lan gelme gelme bir gelme gelme. Aha gitmiyorum amına koyayım, haydi. Hadi gitmiyorum. Böyle mahsus mahsus şunlara şöyle taka taka gideyim böyle. Geri zekalılar. Bir bakıyoruz hemen. Şöyle. Biri geliyor ama. Ben durmayacağım. Uhuhuhu. <laughs> Welcome to Kirkenes. Adama şeyi vermeyelim diye. Adama yol vermemek için yattık ya. Yok böyle bir şey valla. Bizde de ibnelik var. <laughs> Neden bu kadar kolay yatıyor arkadaşlar? Onu bazen soruyorsunuz. Sebebi, bak bir baskın var şu an.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Allah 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 dur.
Baba Allah.
Dur lan dur. Eşek sıpası dur lan.
Ay, ben de duyuyorum.
<laughs> Dur bir dur dur dur.
Ay, dur dur dur.
<laughs> Şu anda ufaklık yanımda arkadaşlar.
Baba ben de baba ben de duyuyorum.
Dur oğlum dur, bırak sen, bırak sen canlıyım. Tamam sen sonra sür dur.
Şimdi
<laughs> Sonra sür babacığım, sonra sür. Bak video kaydediyoruz. Bak takıldı arabamız, gördün mü? Çıkacak ama ha, çıktı.
ne?
Dur dur dur, karışma sen dur.
Ben de
<laughs> Videonun kapanışı çok iyi oldu ya. Dur seninle sonra biraz sonra sürelim, tamam mı? Sonra sürelim. Şimdi ben şuraya park etmem lazım. Aha. Abi acele ediyorum, hep böyle gereksiz manevralar yapmak zorunda kalıyorum ya.
ben yapacağım.
Hoppa evet.
Baba.
Şuraya bir çekelim arabamızı. Şuraya bir merhaba de.
Ne var?
El salla. Öbür şu elini salla. <laughs> Merhaba. Evet arkadaşlar, şu an ufak bir baskın yedik.
Her biz nereye geldik? Ne gel?
Madene geldik oğlum. Burası maden.
Ama maden.
Evet maden. Burada işçiler çalışıyor.
Buradan ne alacağız?
Buradan yük alacağız. Sonra götüreceğiz.
Ayıp. İyi bayılacağız.
Evet yük alacağız. Arabamızı yükleyeceğiz. Gideceğiz. Tamam mı?
Evet, bu çok güzelmiş.
Güzel miymiş?
Evet, güzelmiş.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok uzatmayalım.
Ay.
Güzel bir videoydu.
Açın, baba diyorsun.
Kirkenes yeniden bizle beraber. Yani Truckers MP'de promo server'ı açıldı. Bilginiz olsun. Ne diyelim, çok fazla uzatmayalım. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.